Dünyamızın savaştığı salgınlarda biz de hep var gücümüzle savaştık. Dünyayı ve insanlığı iyileştirmek için tam yüz sekiz yıldır hep buradaydık. Ve bugün de tüm dünyayı etkileyen koronavirüsünü yenmek için çalışmaya devam ediyoruz. Araştırma sonuçlarına göre tedavide olumlu netice verebildiği gözlemlenen bir ürünümüzün ilk parti üretimini gerçekleştirdik ve Sağlık Bakanlığımıza teslim ettik. Yıl boyunca üreteceğimiz bu ürünün tamamını bağışlayarak Türk tıbbının hizmetine sunacağız. Biz yüz sekiz yıl önce olduğu gibi bugün de iyileştirmek için buradayız. Her zaman yanınızdayız. Bu zor dönemde olağanüstü fedakarlıkla hizmet veren doktorlarımıza, eczacılarımıza, hemşirelerimize ve tüm sağlık çalışanlarımıza minnet ve saygıyla. Abdi İbrahim.